Egzama teşhisinde öykü çok önemlidir. Ciltte kurumanın olması, yaygın bir kuruluk vardır. Özellikle banyodan sonra ciltte bir kuruma olur. Kaşıntı çok önemlidir. Kaşıntıdan dolayı gece uykusu bozulabilir. Bunun dışında bu egzamanın belirtileri genelde eklem yerlerinde olmaya eğilimlidir. Kaşıntılı kızarıklıklar olur eklem yerlerinde. Bu gibi belirtileri olanlarda bir kere yaş önemlidir teşhiste. Çünkü 5 yaşından küçük bir çocuksa altta yatan gıda alerjisi önemli bir neden olduğu için bir gıda alerji testinin yapılması gerekir. Genelde bu gıda alerji testi halk arasında küçük yaşta yapılmaz, doğru sonuç vermez olarak söylenir. Fakat gıda alerji testi 2 aylıktan itibaren yapılabilmektedir. 2 aylıktan itibaren yapılması gerekir zaten. Çünkü gıda alerjisi zaten 2-3 yaşında kendiliğinden düzelebilir. Bu sebepten dolayı gıda alerjisinin eğer egzama belirtileri varsa gıda alerjisi testinin 2 aylıktan itibaren yapılmasında fayda vardır. 5 yaşından büyüklerde ise gıda alerjisinin önemi biraz azalmaktadır. Bu nedenle de gıda alerjisi testinin yeri de azalır. Yetişkinlerde 5 yaşından büyüklerde ve yetişkinlerde genellikle kozmetikler veya cildin yapısındaki bozukluklara bağlı egzama olduğu için bu kişilerde daha çok yama testi ön plana çıkar. Yama testi yapılabilir. Hangi kimyasala bağlı bir egzama olup olduğunu anlamak için yama testi yapılabilir. Bunun dışında kandan belki bazı testler yapılabilir. Ama egzamanın teşhisinde en önemli kliniktir. Klinikten sonra yapılan testlerle alttaki neden bulunmaya çalışılır. Egzamanın teşhisinde 18 yaş altındaki çocuklarda çocuk alerji uzmanları devreye girmesinde fayda vardır. 18 yaşın üzerindeki yetişkinlerde ise dermatoloji uzmanları ve yetişkin alerji uzmanlarının teşhis koymasında veya tedavisinin planlanmasında fayda vardır.